Yakınlar.
Top mid 2, top mid 2, 2 top mid var.
Mide yakın var.
2 top mid var.
Serhat abi arkandayım.
Mide yakın var.
Abi bu ne ya? Oğlum kapının içine taramak nedir lan?
Açalım mı abi birlikte?
Hayır hayır, bekle. Bekle. Gel.
Çıkalım abi.
Biriniz mid'e bakar mı?
Hadi.
Bakar yavrum.
Short'ta ses var. Adam mid'e bakar mı diye soruyor.
Long'da biz Cebeli Tarık bu savaşı verdik ama.
Bir tane daha var ama top mid.
Oha.
Karıştırayım. Long arkası var. Bir long arkası. Ne yapıyor Ramazan? Nerede?
One short. One A side.
Aldım
One A side. Abi bu adam kulaklıksız oynuyor. Adam yanından koşa koşa gitti.
Ben kulağının dolmadığını düşünüyorum. Kulaklık değil de. Öldü.
Abi adam yanından koşa koşa A side'a girdi.
<laughs> En azından gözü var.
YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.